Evet arkadaşlar, şimdi 3D Yayınları Deneme 4'ün kimya sorularını çözeceğiz. Fen bilimleri testi 8. sorudan kimya başlıyor. 8. soruya baktığımız zaman arkadaşlar aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yaygın veya sistematik adı karşısında yanlış verilmiştir? Baktığımız zaman arkadaşlar sodyum klorür, sofra tuzu sodyum klorür. Birincisi doğrudur. Sodyum bikarbonat vermiş. Kabartma tozu doğrudur arkadaşlar. İsmi de doğrudur. Potasyum hidroksit potas kostik olarak bilinir. Bu da doğrudur. Kalsiyum oksit. Arkadaşlar bu sönmemiş kireçtir. Kireç taşı kalsiyum karbonat. Kireç taşı kalsiyum karbonattır arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Amonyum klorür nişadırdır. Bu da doğrudur. 9. soruya bakacak olursak arkadaşlar hidrojen klorür kimyasalı ile ilgili geleneksel adı tuz ruhu. Evet, geleneksel adı tuz ruhudur. Asittir. Solunumu insanlara zararlıdır. Uyarı işareti de doğru olarak verilmiştir. Sulu çözeltisinin sodyum hidroksit ile etkileşiminden sofra tuzu elde edilir. Arkadaşlar hidrojen klorür artı sodyum hidroksit tepkimeye girdiği zaman sodyum klorür artı H2O. Şu da arkadaşlar nedir? Sofra tuzudur. Bunu elde ederiz. Buradan cevabımız arkadaşlar Edirne olması gerekiyor. Bakalım 10. soru bize ne diyor? 10. soruda bize grafik vermiş arkadaşlar. X2 ve Y2 gazlarının reaksiyonu sonucu Z gazı oluşuyor. Bu tepkimedeki maddelerin molekül sayılarının zamanla değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Bakıyoruz arkadaşlar X2 ve Y2 tepkimeye girmiş. Hemen reaksiyonu yazalım. X2 artı Y2 tepkimeye girmiş. Ne oluşmuş? Z oluşmuş. Şimdi katsayılarına bakacağım. X2'den arkadaşlar 3N girmiş, 2N kalmış. Yani N kadar girmiş. Y2'den 2N girmiş, bitmiş. Yani arkadaşlar başlangıçta şöyleydi. 3N bundan vardı, 2N bundan vardı. Buradan 2N girmiş, buradan ise N girmiş. Ve buradan da arkadaşlar Z'den de 2N oluşmuş. Bu durumda arkadaşlar şuna 1 dersek, buna da 2 dersek, şuraya da 2 dersek, şuradan da 2N kaldı. Şimdi reaksiyon bu şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. X'in katsayısı 1, Z'nin katsayısı, Y'nin katsayısı 2, Z'nin katsayısı da 2 şeklinde gelecek. Buraya baktığımız zaman şurada 2 var, burada da 2 var. Demek ki şu şekilde X, 2 tane X olacak yani eşitlemek için. Şurada 4 tane Y var. X, Y 2 şeklinde bileşiğimizin gelmesi gerekiyor. Formülümüzün bu olması gerekiyor. Şimdi başlangıçta 3N, 2N, toplamda 5N molekül varken son durumda 2N buradan kaldı. 2N de oluştu. 4N. Molekül sayımız azaldı. Tepkime denklemini vermiş bize. Bizim yazdığımızla aynısı arkadaşlar doğrudur. Şimdi X2 ve Y2. X2 yani arkadaşlar Bunlar ametaldir. Neden ametaldir? Ametaller kendi aralarında, yani ametal ametal molekül oluşturuyorlar ve X2 bir moleküldür. Metal olsaydı bu şekilde diatomik yapılı yazamazdık. Bundan dolayı ametal ametal tepkimeye girmiş. Burası da ametal ametal olduğu için kovalent bağlı bir bileşik diyeceğim buna. Bu ikinci öncülüm de doğru olacak. Z'nin formülü X2Y, biz XY2 bulduk. Bu yanlış. Zamanla kaptaki molekül sayısı azalmıştır. Başlangıçta 3N, 2N vardı, 5N vardı. Son durumda 2N arttı, 2N oluştu, 4N. Yani N kadar molekül sayısı azalmıştır. Bu ifade de doğrudur. 1, 2, 4 olacak cevabımız Denizli arkadaşlar. 11. soruya bakacak olursak, tek atomlu olduğu bilinen X, Y, Z taneciklerinin elektron sayıları aynıdır. Elektron sayıları aynı. X, Y, Z taneciklerinin proton sayıları ve nötron sayıları grafikteki gibidir. Grafikte verilmiş bize. Şimdi buna göre bu tanecikler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Bunların arkadaşlar başta bize ne demiş? Elektron sayıları aynıymış. X N artı 1, Y N, Z N artı 1, hepsinin de elektron sayısı elektron, elektron, elektron şeklinde hepsinin de aynı gelirse. Şimdi bakalım. Proton sayılarını bize vermiş, nötron sayılarını vermiş. Nötron sayısı X'in arkadaşlar nedir? Şuradan baktığımız zaman N. Kütle numarası 2N artı 1. Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar Y'nin nötron sayısı N artı 1, N artı 1. O zaman bunun kütle numarası da 2N artı 1. Z'nin arkadaşlar baktığımız zaman nötron sayısı da N artı 1. O zaman bunun kütle numarası da 2N artı 2 şeklinde gelecek. Ve bunların elektron sayıları da birbirlerine eşitmiş hepsinin de. X ve Z izoelektroniktir. Arkadaşlar X ve Z'nin izoelektronik olması için proton sayılarının farklı, elektron sayılarının aynı olması lazım. Aslında şöyle, protonu farklı, elektron sayısı ve elektron orbital dizilimi aynı olması gerekiyor. Ancak X'e ve Z'ye baktığım zaman hem protonları aynı hem elektronları aynı. Bu durumda bunlar aynı element. Yani izoelektronik değil arkadaşlar. Aynı şeyden bahsediyoruz. Bu yanlıştır. X ile Y izobardır. X ile Y'ye baktığım zaman arkadaşlar proton sayıları farklı, kütle numaraları aynı, izobar. Y ile Z izotondur. Protonları farklı, nötronları aynı, izotondur. Tanecik hacmi en büyük olan Y'dir. Arkadaşlar bunlar Şöyle düşünün. N artı 1 proton elektronu çekiyor. N proton elektronu çekiyor. N artı 1 elektronu çekiyor. Buradaki çekim gücü elektron sayıları aynı iken çekim gücü en düşük olan Y'dir. Çekim gücü en düşük olan Y olduğu için hacmi de en büyük olan Y'dir arkadaşlar. X ile Z'nin kimyasal özellikleri aynıdır. X'in proton ve elektronu N artı 1 E. Z'nin ise N artı 1 E. Yani proton ve elektron yüklü tanecik. Yüklü tanecikler birbirlerine eşit ise kimyasal özellikleri aynıdır arkadaşlar. Kimyasal özelliğin farklı olması için yüklü taneciklerinin farklı olması gerekir. Yukarıdakilerden hangileri zehirli gaz sayılmalarına rağmen küresel ısınmaya sebep oldukları için tehlikeli gaz sınıfında yer alırlar? Zehirli gaz sayılmamalarına rağmen küresel ısınmaya sebep oldukları için tehlikeli gaz sınıfında yer alırlar. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyeceğim. Karbon monoksit zehirlenmesini duymuşsunuzdur. Bu direkt zehirli bir gaz olarak karşımıza çıkacak. Bunu eleyeceğiz. Azot ise arkadaşlar azotun herhangi bir şeysi yoktur. Yani küresel ısınmaya sebep olacak bir durumu da yoktur. Neden? Çünkü havada %78 oranında azot bulunuyor. %78 azot bulunduğu zaman havaya baktığımız zaman eğer ki küresel ısınmaya sebep olsaydı bu gaz, hadi direkt basit mantıktan düşünüyorum, sebep olsaydı küresel ısınmaya bizim şu anda çoktan dünya yerle bir olmuştu diye düşünüyorum. Bu da olmayacak. Karbondioksit baktığımız zaman arkadaşlar asit oksittir. Asit oksit olduğundan dolayı asit yağmurlarına neden olur ve bu arkadaşlar küresel ısınmaya ve doğaya çok ciddi anlamda zarar verebilecek bir gazdır. Metan da yandığı zaman arkadaşlar aynı şekilde karbondioksite dönüşür. Karbondioksit gene aynı sonuçları elde eder. Burada benim düşüncem arkadaşlar cevabın B olmasıdır. 13'e baktığımız zaman periyodik sistemin 3. periyodundaki X, Y, Z elementleri ile ilgili X bulunduğu periyotta atom hacmi en küçük olan elementtir. X bulunduğu periyotta atom hacmi en küçük olan elementse arkadaşlar bizim şöyle bir modelimiz vardı. Kardan adam modelimiz. Kardan adam modeline baktığın zaman şurası arkadaşlar en düşük. Yani burası arkadaşlar nereye denk gelecek? 8A'ya. Bu durumda X 8A olması gerekiyor. Y doğada diatomik yapılı gaz halde bulunur. Z oksijen ile Z2O3 iyonik bağlı bileşiğini oluşturur. Şimdi bunu oluşturuyorsa demek ki bakın Z arkadaşlar Z2O3'e baktığım zaman şurası eksi 2 ise burası artı 3'tür. Bu muhtemelen alüminyum olabilir arkadaşlar. Alüminyum bileşiklerinde artı 3 değerli kalır. Yani bu da ne olmuş olur bu durumda? 3A. Y de doğada diatomik yapılı gaz halde bulunuyorsa bu da 7A'ya tekabül edecek. Bu elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisindedir? Bu durumda arkadaşlar X büyük, Y büyük, Z şeklinde gelmesi gerekir. Cevabımızın Adana olması gerekiyor. 14. soruya bakacak olursak. 14. soru katıları sıvılarında çöken saf X ve Y maddelerin P1 ve P2 dış basınç ortamlarında ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafikleri yukarıda verilmiştir. X ve Y, P1 ve P2. P1 ve P2 birbirine eşit ise X ve Y farklı maddelerdir. Arkadaşlar şimdi maddenin ayırt edici özelliklerine baktığımız zaman bunlarda neler var? Erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk işte gibi bir sürü iletkenlik, esneklik gibi bir sürü madde var. Bunların birkaçı aynı olabilir ama en az bir tanesi farklıysa bunlar farklı maddedir. Şimdi dış basınçları aynı iken X ve Y ne demiş? Erime noktası bunun 70, bunun ise 60. O zaman bunlar ne olacak? Farklı maddeler olarak karşımıza çıkacak. P1 büyük P2 ise P1 dış basınçta 120 santigrat derecede Y gaz halde bulunur. Şimdi arkadaşlar düşük basınçta 120 santigrat derecede kaynıyor P2'de. Ancak basıncı artırırsam grafiğimin şöyle olmasını bekliyorum. Yani 120'nin üstüne çıkmasını bekliyorum. 120'nin üstüne çıktığı zaman bu daha sıvı haldedir arkadaşlar. İkinci öncülüm yanlış. P2 büyük P1 ise X ve Y aynı madde olabilir arkadaşlar. Şimdi buradan baktığım zaman P2'yi artırdığımda buranın da artmış olması lazımdır. Bakın P1 daha düşük, daha yüksek sıcaklıkta erimiş. Bu durumda arkadaşlar bunlar gene erime noktalarına baktığımız zaman gene farklı maddeler olması gerekiyor. Yani şurada P2 büyük. Dış basınç arttığında erime noktası ne yapması lazım? Artması lazım. Çünkü bana başta şöyle bir bilgi vermiş. Katıları sıvılarında çöken. Yani bu madde su değil. Bunlar su değil. Su olsaydı dış basınç arttıkça erime noktası azalırdı. Ama diğer maddelerde dış basınç arttıkça erime noktası artar. Hani bizim şöyle bir grafiğimiz vardı. Faz diyagramımız P, T. Şöyle bir arkadaşlar grafiği şöyle çiziyorduk. Şurası katı sıvı, şurası gaz. Şurada bakın Şuna P, T1 diyelim. Basıncı artırdım. Erime noktası ne yaptı arkadaşlar? Şu T1, T2. T1'den T2'ye artmış oldu arkadaşlar. Şuraya T1, şuraya T2 dersem su haricindeki maddelerde dış basıncı artırdığımda erime noktası artar. Şimdi P2 büyükse dış basınç artmış demektir. Dış basıncı artırdığım için 70'ten daha fazla yüksek bir sıcaklıkta kaynaması gerekiyordu. Ama 70'ten daha düşük bir sıcaklıkta erimesi gerekiyordu. Erimiş. Bu durumda bu öncülüm de yanlış. Cevabım A olacak. Evet arkadaşlar. TYT kimya soruları bu kadar.